Merhabalar, ben Mert. Bugün yine başka kısa T F iki videolarıyla karşınızdayım. Bugün Cashwork haritasındayız. Heavy oynuyorum. Ee, harita yalan söylemeyeyim, bilmiyorum, etmiyorum. O yüzden birazcık hafif de olsa zorlar. Sen yüz yedin, hala yaşıyorsun. Ee, takip etsem gerek yok. Kendisini patlattı eleman. <laughs> Şimdi buraya geçip tarıyoruz herhalde bu haritadaki özellik sniper'ımına falan göremiyorum sonuçta rakipte. Aa, bu harita fena değil ya. Evet, milletin arkasına geçtik. Buraya stick spam falan gelir mi? Öldü. Hiç uğraşmayalım onunla. Pekala. Sen beni öldüremezsin. Ama ben hepinizi alabilir miyim? <laughs> Alamadım. Bu Heavy'ye fokus olacağım diyecektim de. Evet. üç kill'le başladık. Gayet iyi. Birazcık erken açtı Uber'i. <laughs> Abi hiç bilmiyorum burayı ve teleportumuz da yok olmuş. Ee, kazandık mı? Vay anasını. Hayır, buradan. Tamam. O kadarını öğrendik. Evet, harbiden red tarafı için gerçekten çok sıkıntılı bu spawn olma süresi. Evet, o zaman <laughs> bir dakika. Oo. Bir dakika bekletmeyeyim ben sizi. Hemen siz geçin. Evet beyler, şimdi. Senin patlatacağın zamanı ama yani. Selam. Ama şimdi tam Uber'i çok kötü bir zamanda patlattı ama. Abi resmen W M one'ım. Crit'ler geldi. Ah, spy ama. Ah ah. Spy. <laughs> Abi tam W M one'ım ha. <laughs> Yerde. Tam W M one'ım. Bak şey ama. Şu. Şu W M bir gibi. Abi hiç kimse Heavy'ye bir şey demiyor. Neden? The Heavy is dead.
Şimdi tam ondan sonra ne geldiğini hatırlamadım için bir şey yazmıyorum. Evet. Birazdan kafama her şeyi yiyeceğim. Anladığım kadarıyla. Selam. O crit geldi bir de. Daha iyi. Seni de alalım. Sana mermi yetiştirelim. yüz yirmi iki yedi hala yaşıyor hayvan herif. Tamam. Uzaklaşalım buradan. Çok çünkü burası. Ee, ben kendimi alayım. Ya da şöyle tamam. Ee, iki ha yemek ha geldi. Evet. E, hala crit vuruyorum galiba. Selam. Tamam, artık kaçalım. Çok abarttım çünkü. <laughs> Evet ama güzel bir abartmaydı. Gerçekten. Bayağı bir işimize yaradı. Bir on kill belki gelmiştir. Ha, buraya sıkıyorlar. Geri çekelim. Hop, al sen şunu. Oo, medik medik medik. Medik. Ah medik. Can gelse belki. Minik bir ihtimal. Ama olsun. O spam noktası baya yakın şeye. Bu harita baya güzelmiş ya. Ben baya sevdim bu Cashwork'ü. Dur. Gerçekten yani Heavy cenneti desem yalan olmaz. Ama işte ben ne kadar Heavy oynuyorum o da Stalin the Card. Bunlar ne abi? Şey achievement'lar da ilk defa görüyorum. Ya da illa görmüşümdür de. Şimdi burada bence aa yeni eşya gelmiş. Holiday Punch'e geçeceğim. Ne? Ha tamam. Bakalım ne gelmiş. Scar Shot.
Ki überledikleri zaman belki <laughs> belki şey gelir. Crit gelir. Şimdi uzaktan makina olmayalım. Aman. Sniper var. Geri çekil, geri çekil. Tamam, geri çekelim çünkü bizim elemanı alacak mı? Aldı, tamam. Hadi crit vuruyorum. Aa, çok kötü oynadım. Oy. Evet, paket mediğim var. Çok güzel bir duygu. Ben alışık değilim bunlara. Genellikle ben eee spy oynadığım için ben seni alırım. Ben sizi de alırım. Ha, ben seni alamam. Ben seni alamam. Alamam. Cana ihtiyacım var. Dur, biri geliyor. Spy geliyor. Tamam, aldı. Çok iyi bu ya. Sevdim ben bu arkadaşı. Dur. Bu tehlikeli. Taunt mu çekseydim bir tane? Gel sen buraya. Oy, ne oluyor? Evet. Ee, <laughs> bakmamam gerekiyormuş. Tamam beyler şimdi. <clears throat> Bana yine telefon geldi. Vallahi bayağı aranıyoruz şu an. Spy falan mı? Çok öyle duruyor. Aa, şurada vardı da gidemiyoruz değil mi? Şimdi. Buradan bence birisi çıkar. Ama yok, artık çıkmaz. Ben çıkayım. Ay. Tamam. Bir daha geri çekilelim. Burayı illa tahmin ediyorlardır ama. Tamam.
Şuraya atayım şundan. Ne olur ne olmaz. Abi bu artık abarttı eleman ya. Oy! Kriz sesini duydum. üç canı var bir de. Ah, bir tane flok tüm takımı mahvediyor ya. Ver, az önce haritadan kendimi aşağı attım. <laughs> Evet. Maşallah. Şunu bizdenmiş, tamam. Hayır. Evet. Şurada bir varlık gördüm. Ama ama olmaz ki. Bu yirmi saniye mi? Sen ne yapıyorsun burada? Sessiz sessiz. Aa. <laughs> Abi her yerden sıkıyorlar, bu ne ya? Ve yine yirmi saniye. Ama bitecek galiba. Ay güzel tuttu. Hadi. Tam tuttu bizim takım ya. Biz de tut- yaparız bir şeyler. Ha bu kimin acaba? <laughs> Hop. Ah be. Ha. Tamam eyvallah Medik. İki tane Medic var. İkisini de durdurduk be. İşte bu Medik. Rough Boy, yemin ediyorum aslanım ya. Ölmedi vallahi ölmedi. Bizim adam bence orayı tutar. <laughs> Selam. Ha. Ya şimdi ben mermi sıkıyorum. Evet.
Aha yine Rough Boy. Bak ben oradan ayrıldım, hemen millet nasıl olmuş gördünüz mü? İşte beyler ayrılmamalıyız buradan. Merhaba. Buraya, hayır hayır. Medic hayır. Kartı tutun. Niye açtın? Ne oluyor? Sen niye bana sıkıyorsun? <laughs> Çok eğlenceli burası. Ha, birisi daha mı geliyor? Şunu da atalım. Selam. Hadi. Hayır. Hayır. <laughs> Aa, talihsizliğe bak. Yani orada <laughs> bir savunmada birinciliğe kadar yükseldik, vay be. Hayır. Hayır. Öl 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 öl. Tamam. Tamam, bizim mediğimiz buradaysa biz kazandık. Mediğim buradaysa yapamayacağım şeyler yok benim. Şimdi Merhaba Pyro. Öldüremedim galiba. Oo. Orada ne işim var? Ve ben Pyro'yu alamadım değil mi? Evet, alamamışım. Vay be devlet. Aa, kart, sepet, sepet, sepet. Yani. Evet beyler, bu bölümde böyleydi. Sonraki T F iki videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
And you don't seem to understand. A shame you seemed an honest man. And all.